Bugün suyu açık bırakmamayı öğrendik.
İzmir Büyükşehir Belediyesi İZSU ile birlikte bir işbirliğine gittik. Suyun kullanımının önemini ve suyun dünyamız için ne kadar büyük bir servet olduğunu anlatmak istedik.
Su tasarrufu konusunda farkındalığı yükselterek gelecek nesillere doğru şekilde aktarımını sağlamak için bu yolculuğa çıktık. Bu eğitimler ziyaretlerimizle devam edecek, barajları göstereceğiz, sularımızın nasıl arıtıldığını göstereceğiz.
Annelerinin bulaşık yıkarken veya babalarının tıraş olurken işte suyu nasıl kullandıklarına dair örnekler verdik ve bu verdiğimiz örnekler onların karşılaştığı tablolar.
Bir mülakat yaparak su hakkında ne biliyorlardı? Eğitimlerimiz bittikten sonra suyla ilgili farkındalıkları ne düzeye geldi? Bunu ölçeceğiz.
Çocuklar çok mutlu. Suyun dünyamız için önemini onlara anlatmaya çalıştık.
Çocuklar bizim geleceğimiz, biz de geleceği inşa ediyoruz.
Şıpşıp'ı çok sevdim.